Pekala, görünüşe göre burası bayağı uzak ama oldukça hoş görünüyor. Lan bu da ne? Siz kimsiniz? Burada ne işiniz var?
Bunlara toprak keçisi demek istiyorum efendim.
Hiçbiri umurumda değil. Hepiniz defolup gidin buradan.
Neler oluyor? Ne oluyor?
Güzel. Uslu keçi, uslu keçi.
El Chupacabras.
Kahretsin, dağılın. Hadi yürü, neyin var senin böyle? Lanet olsun.
Seni salak. Kahrolası kafanı koparacağım. Saçma çupakabra.
Hadi arkadaşlar gitsek iyi olur. Sürpriz unsuru kaybettik. En iyisi yarın alalım. Ne dersiniz?
Anlaşıldı efendim. Oo, hadi gidelim Milya.
Neler oluyor?
Toplanın, toplanın. Bayanlar ve baylar. Sağa adım atın, hemen yukarı adım atın. Gelin ve otantik Chupacabra'yı görün. Sadece 100 peso. Dün gece benim tarafımdan yakalanan gerçek bir Chupacabra'yı görmek için.
Bir çupa ne? Bak dostum, şunu bilmeni isterim ki ben onurlu bir...
Hablo İngilizcesi yok.
Ne? Siz sadece konuşuyordunuz.
Millet! Bu canavarın keçinin kanını emmesini izleyin.
Bana bak pislik. Yaptığım tek emme sadece sikleri emmek. Tamam mı? Amcık seni. Hassiktir. Lanet olsun. <laughs> Ve Kleokas. Şimdi kusura bakmazsanız ben seni lanet olası toprağa gömeceğim seni. Dur bekle. Lanet olsun bana.
Tamam, alanın güvenliğini sağlamalıyız. Burada gerçek bir çupakabra olduğu doğru mu?
Evet, burada. Sadece 100 peso lütfen.
Senyor, biz hükümetin yanındayız.
100 peso.
Tabii yani kaç para oluyor bu?
5 dolar 69 sent.
Üstünde hiç nakit para var mı?
Artık kimin parası var?
Geçen gün yemekte nakit bahşiş bırakmıştın ama.
Evet, sahip olduğum tek şey buydu. Neden ona para vermiyorsun? Bu sabah bize kahve aldım.
Gerçekten bu herifin ve keçilerinin önünde bunu mu konuşacağız? Hayır bak, benim hayatımda hiç nakit param olmadı.
Hey, şşt, şşt. Evet, daha önce ailenizden bazılarını öldürdüğümü biliyorum ama bu küçük durumdan kurtulmama yardım ederseniz bunu telafi edeceğim küçük dostum.
Yani kart çekiyor musun yoksa... Aa, lanet olsun seni aptal keçi.
Sen benim keçime mi hakaret ediyorsun? Hayatınızla ödeyeceksiniz.
Hey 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 hey.
Ben öldüm.
Oh aman tanrım.
Şeytan silahı.
Hey, o çocuk. Hey salak herifler! Beni hatırladınız mı?
Bu o.
Vur onu.
<laughs>
Chupacabra!
Yay, bunu seviyorum.
<laughs> Evet pislikler, ben kahrolası Çuprakadubra'yım ve sizin için buradayım. <laughs>
Aman tanrım, herkes kaçsın, silah var.
Aman tanrım, silahı var.
Aman tanrım, hadi kaçın.
Silahları var, kaçın.
Ajan bir buraya gelin.
Rozetlerimiz var, biz meşruyuz. Defol buradan. Olamaz, daha fazla keçi.
Oh hayır, daha fazla keçi. Aman tanrım, ne yapıyorsun? Takılma, takılma. Hadi. Aa, daha, daha fazla keçi.
Harika bir iş çıkardın dostum. Gerçekten benim küçük kırmızı kıçıma yardım ettin. Ve bunun için seni Fahri IMP, VIP ortağı yapıyorum. Al sana bir çıkartma. <laughs> Niyonk. Sonra görüşürüz.